Hepinize merhaba. Yine bir Gizemli Deniz gününe hoş geldiniz. Bugün size minik hobi alanımdan birkaç kare göstereceğim. Küçük bir video çekeceğim yine. Şöyle gördüğünüz gibi artık kabaklar büyüdüler. Normal kabaklar. Ee, sarı kabak mı deniyor, yeşil kabak mı deniyor artık bilmiyorum adını. Sakız kabak diye geçer benim bildiğim ama e, onlar artık büyüdü. Şöyle hafif bir esinti var görüyorsunuz. Bu esinti gece böyle şiddetli fırtına şeklinde oluyor. O yüzden e, bazı zararlar verdi, vermedi değil. Şu salatalığın sürgünü görüyorsunuz. Salatanın arka tarafına bakın. Çarpa çarpa rezil etti. Yanındakini de kopardı. Sürgün olan kısmı gitti. Acaba devam edecek mi etmeyecek mi hiçbir fikrim yok. Ee, bakalım ne olacak göreceğiz. Salatalık hem büyüyor hem salatalık veriyor. Şu güzel. Hatta bundan bir beş altı kadar salatalık kopardık ama işte dediğim gibi büyüyecek mi bilmiyorum. Daha da zamanı geçmedi. Sanırım buraya eğer bu olmazsa hafta sonu alıp tekrar ekeceğim. Çünkü gerçekten çok zevkli salatalık büyütmek. Ee, şöyle devam edelim. Bunlar dolmalık biberler. Dolmalık biberi şöyle göstereyim size, bakın içlerine. Dolmalık biberler maşallah dolu dolu. Hatta şurada bir dolmalık biber görüyorsunuz. Bakın arkasındakinde de var. Domateslere geçelim. Bu arada şöyle bir şey oldu. Bütün bitkilerimde bit oldu. Biliyorsunuz artık böcek diyeyim, bit diyeyim, onlardan oldu. Ben önce örümcek de vardı. Şey yapmadım. Örümcekler bitleri yiyormuş diye ben çok önemsemedim. Ama keşke o zamandan önemseseymişim. Çünkü bunların gelişimlerini büyük ölçüde etkiledi. Ben e, şey yaptım. Bir e, şey şişesine, yağ çöz şişesi diyeyim, cam şişesi de olabilir. Ona bir kapak kadar bir e, Arap sabunu döktüm. Suya e, karıştırdım. Ağzına kadar doldurdum ve onlara e, bu ikinci sıkışım. Bugün iki kere e, bir kere daha yaptım. Ama gerçekten çok faydalı oldu. İçine işte acı biber suyu falan da karıştırın diyenler olmuştu. Önce bir Arap sabunuyla deneyeyim dedim. Eğer olmazsa öyle yapayım. Tek Arap sabunu da yetti. Ee, şöyle hafif hafif tabii ki bitler kaldı ama o eskisi kadar kalmadı. Görüyorsunuz üstünde domatesler artık büyüdü. Bu Arap sabununu yaptıktan sonra bir anda domatesler iki katına çıktılar. Bayağı büyüdüler. Ee, bir de bu Poyraz'da şöyle oldu. Benim bu e, su kabağım, onu da göstereyim size.
Su kabağım e, bayağı bir büyümüştü. Ana gövdeyi artık böyle bayağı bir oluşturmuştu. Yukarıya doğru çıkıyorken e, bu rüzgardan şöyle kırıldı. Göstereyim hatta şuraya gövdesini. Ben yine de kapatmaya çalıştım kırılan yerini ama oradan da e, büyümeye devam etti. Fakat şöyle bir şey oldu. E, şu tarafa doğru, yani biberlerin üstüne doğru çıkmak istedi. Ben de onu aldım, böyle bu tarafa doğru yatırdım. Şu an yapraklar böyle sanki yan dönmüş gibi ama bu yönünden kaynaklı bir dönüş. E, bu tarafa inşallah uzayacaktır. Bakacağım ona göre. Şurada da süs biberim vardı biliyorsunuz, iki tane. Görüyorsunuz onlar da gayet dolu. Şöyle, hatta bunda daha çok var. Bunda meyveleri oldu. Şimdi bu bu zamanda mı koparılıyor, biraz daha mı durması gerekiyor bilmiyorum. Bir iki üç gün daha bekleyip öyle koparacağım. Ee, patlıcanlar hala yerinde sayıyorlar. Ne büyüyorlar ne oluyorlar, ölüyorlar, öyle söyleyeyim. Patlıcanın e, önce kök gelişimi oturup daha sonra patlıcan büyüyecekmiş. Çok yavaş büyüyor. E şimdi böyle buralar böyle bayağı büyümüşken de patlıcanın böyle yerinde sayması aslında ona göre gelişimi normal ama bana göre diğerlerinin yanında yavaş kalması tabii ki biraz can sıkıyor. Bakalım bir, eğer olmazsa onlar oradan sökülecekler. Şimdi sırayla şöyle geçelim. Burada da börülceler var. Börülceler artık büyüdüler. Bunlar da bit oldular. Amcaları, teyzeleri, <laughs> ablaları, bunlar da Arap sabunundan nemalarını aldılar. Şöyle büyüdüler baya baya maşallah. Artık ee, bakın. Bu taraftakilerin bir kısmını karıncaya kaptırdık. Şu sonradan geldi. Ee, şuradaki şu köşedeki de sonradan geldi. Bir de şu en arkadaki var ya, bakın kenarda duran. O da sonradan geldi ama yetiştiler bayağı bir. Bunlar da işte böyle e, büyüyorlar. Bakalım. Şurada size son su kabaklarımı göstereceğim. Bunları da biliyorsunuz ben hep geriden geliyor, işte solucan gübresi yok diye gösteriyorum size. Bakın hep böcekleri görüyor musunuz üstünde? Bunlar hep şey Arap sabununu aldılar. Ee, ben bunlara şey yaptım. Solucan gübresi verdim. Şöyle biraz daha geniş alayım. Çünkü baktım ki öteki büyüdükçe büyüyor. Bunca azıcıklarım geriden geliyor. Yazık dedim bunlara dedim. Bir an önce artık bunlar da dedim şey yapsınlar. Solucan gübrelerini alsınlar. Ama bir hafta sonra şöyle bir şey oldu. Bakın. Sanırım bunlar su kabağı olacak. Ve o kadar çok ki maşallah. Bu yerini sevdi. Öteki tarafta biraz rüzgar falan kırınca o büyük olan biraz şey oldu ama bakın içi dolu maşallah. Şunları görüyor musunuz? Size de bu arada bitleri de göstereyim bakın.
E, Arap sabunu yaptım ama şimdi burasına bir daha yapacağım. Elimle de yıkadım o kadar ama geçmemiş. İşte bunlar e, mahvediyor. Gerçekten bitkiyi mahvediyor. Bitkinin bütün özünü, vitaminini, her şeyini emiyor. Bitki büyüyemiyor. Büyüyemeyince de ne oluyor? Yavaş yavaş kuruyor işte. E, verim alamıyorsunuz. O kadar ektiğiniz her şey boşa gidiyor. Ama e, bu Arap sabunuyla birazcık işin içinden çıkacak gibiyim. Aslında şöyle, e, uğur böcekleri bunların üstündeki unlu bitleri e, yiyorlarmış. Fakat böcekleri artık her ne varsa tutaları ne var ne yok yiyorlarmış. E, fakat ben hiçbir şekilde bir tane bile uğur böceği bulamadım. İşin kötüsü bu. E, şimdi internette satılanlar da var tabii ki uğur böceği ama şimdi buraya e, iki tane uğur böceğini de herhalde bana göndermezler diye düşündüm. O yüzden hiç o işe yeltenmedim. Böyle işte bahçeden e, gördüğünüz gibi ben bahçeyle yine uğraşmaya devam ediyorum. Bugün de sulama günümdü. Bahçenin son hali bu. Meyveler artık başladı. Yavaş yavaş. Herkes kendine büyüyünce yer kapmaya çalışıyor. Ben de onlarla uğraşıyorum. Bildiğiniz gibi. Bu arada hepinizin e, geçmiş bayramı da mübarek olsun diyeyim. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Beni gerçekten takip ettiğiniz için, izlediğiniz için, e, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. E, abone olanlara, videomu ekstra beğenenlere ayrıca çok teşekkür ederim. E, her geçen gün sayımız artıyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Çünkü emeklerimin karşılığını e, aldığımı hissediyorum. O yüzden hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.